İki, üç.
Ben
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte de Big Far Simulator oynuyoruz.
herkese merhaba. Merhaba.
Yanımda Ali var. Aa!
Oğlum ben abim abi abi.
Arkadaşlar gene gene Faruk T P C'nin oyunu bu. İlk defa oynuyorum. Öğretici atla diyeceğim ben. Aynı petler mi? Evet, aynı petler.
Bakayım.
Adam eski oyunundaki şeyi birebir çalmış arkadaşlar.
Bakayım. Neredesin?
Bunda bakayım villa alma var mı?
Geliyor musun?
Yuh, villa alma bile var.
Neredesin?
Ha.
Seni arıyorum. Neredesin Ömer?
Böyle bir Ali. Arkadaşlar ya kodu da bilmiyorum ki.
Ben gidiyorum eskiye. Dünyaya.
Arkadaşlar Ali ortada. Ali de var.
Neredesin? Nereye doğru gidiyorsun?
Ee, adamlara soracağım.
Gördüm seni.
P V P açman lazım diyor. on beş K yiyeceğe ihtiyaç diyor.
Ömer.
on beş K.
Kendim görüyorum ben. Lan nereye doğru gidiyor?
Bir yükseltmeye bakayım.
Takip et beni. Lan!
Bakayım.
Beni bekle. Beni bekle Ömer.
Ali bir dur. Yükseltmeler de aynı.
<laughs> Yanındayım ben. Allah beni bekle.
Arkadaşlar her şey aynı.
Evet her şey aynı.
Bu oyunda da kod bulmamı istiyorsanız, oyunda gelişmemi istiyorsanız videoma like atın.
Ömer lan.
Ay like işte.
Herkese
Like atın de.
like atın.
Kuzenimin dediği gibi, Ali'nin dediği gibi like atın. <laughs>
Lan kadın.
Şimdi bir K yiyeceğim var.
Bakayım.
bir K yiyeceğe e, ne alabildim?
Hiçbir şey alamaz.
Yiyecek beş K diyor.
Anasının gelmeye kaç.
Hiçbir şey alamam. <laughs>
Arası az arasını kaybediyor Ömer.
Paskalya var burada.
Arasını kaybediyor.
Burada Paskalya var ama gidilmiyor. Koş.
Paskalya. Koşuyor.
Kapıyı aç.
Öbürleri açarsan merak etme.
Burada bakayım.
Lan beni bekle.
Grup ödülü varmış. Tamam. Grup ödülünden yararlanayım. Ali on bir K yiyeceğim oldu.
Hmm. Neredesin? Hah orada.
Üçlü açamıyor.
Otomatik aç o zaman. Üç tane açayım.
Benim de.
Bir. Kedi çıktı. Çöp.
Bir burada video çekiyoruz.
Çöp. İkisi de çok kötü çıktı.
Ne bu Ömer bu oyunun adı?
Bak.
Strong Fat Simulator.
Hı?
Strong Fat Simulator. Ve şu an videodayım.
Ne? Ben de.
iki K. Ali ya.
Hı.
Veya çekmesin şimdi bunu. Ben muza geçtim Ali.
Hı.
Sen hala etrafta dolaş böyle. Ben muza geçtim. <laughs> Bak. Elimde muz var. Senin ise elma.
Ne?
Senin ise elma var. Bunun skill falan var mı?
Nerede benim elmam?
Yuh varmış. Ali yanında bak pizza işareti var orada.
Benim elmam.
Oraya bir kere bas. Eline geliyor elma. <laughs>
Aa.
Ali ya.
Beni bekle.
Kötüymüş oğlum oyun.
Beni bekle abiciğim.
Arkadaşlar ben kodlara bakayım mı? Bakalım bakalım beraber hangi kod varmış çabucak gelişmem için. Kodu Ali'ye vermeyeceğim tabii ki.
Abi beni bekle.
Tabii ki kodu Ali'ye vermeyeceğim.
Niye vermeyeceksin?
Sana ne? Arkadaşlar Neymar dediği Neymar ya de, dedikleri adam kendisi arkadaşım Deniz.
Bu arada bir, bu arada bir yerde kayıyor. Deniz mi?
Huleys.
Bizim ev, bizim okulda da deniz var.
Huleys. Scott. Arkadaşlar neden oyundan çıktın diye sorarsanız ko- kodu yazmam lazımdı.
Doğuş.
Ve
Doğuş.
e, çabucak gelişmem için kodu yazmam lazımdı. Ali kalk öbür tarafa git.
Niye?
Ali ayağımı uzatıyorum.
Ozan bekle.
Hadi haydi.
Lan bekle.
Arkadaşlar geldim. Buradan bunu yaptım. Buradan
Ya kasıyor bekle.
böyle yazdım. Ve yazdım. Ve oh be. elli K yemeğim oldu. Otomatik tıklama. Yapma bunu ya.
Gördüm seni. Buldum seni.
Ne güzel eski oyunda.
Bekle beni, buldum seni. Bekle beni, buldum.
Ne güzel es eski oyunda gelişiyordum ya. Bir saniye. on beş K alana direkt açayım ben P I P'yi.
Abicim bir bekler misin beni? Bir bekle, yürüme. <clears throat> Yürüme, bir bekle abi.
Adamlardan söyleyeyim elimde yiyecekleri.
Yürüme lan, bir bekle.
Geldim.
Ya, yazayım.
Neredesin?
Adamlara göndereyim.
Geliyorum. Gelemiyorum.
Please me yazdım.
Neredesin?
Bu adam da adam beni öldürdü.
Abi neredesin? Ömer yokken bir de ben kasıyorum.
Otomatik tıklama yok değil mi? Öf ya.
Geliyorum. Piyano seni. Geliyorum ben.
Yazdım. Oradaki adamı soracağım.
Koş koş koş.
İnşallah öldürmez beni. İnşallah beni öldürmez ya.
Sahipken ben bir de
Hay hay.
ne oldu, neredesin?
Adam anında öldürdü.
Seni mi? Ömer.
Öf. Arkadaşlar. Neyse en azından. E, oyunu tanıtmış olduk. Gördüğünüz gibi güncelleme sayacı da var. Bu oyunu öyle bir oynayacaksın ki. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Videoma like atın. Yorum yazın. Hoşça kalın ve bye bye.